Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibe'nim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'im Mehmet. Samsun iki yüz on altı ve Parlamenti severim. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Tatilimi namazgah dağlarında geçiririm. En sevdiğim araba Murat yüz otuz bir. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer, mekanım Yeni Mahalle, lakabım otuz beşlik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Dayak yemeyi severim. En uyuz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Channel Channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden.
Senden mi Cafer?
Evet, benden.